Bir cüzdanımız eksik. Allah'ım şu gün bir bitsin vallahi kurban keseceğim. Şükür. Ay ne oluyor lan?
Ya Yasemin, Allah aşkına böyle insan mı uyandırılır ya? Bizim acilen beni uyandırma şekillerin hakkında ciddi bir konuşma yapmamız lazım.
Oğlum sen manyak mısın? Ne yapıyorsun be?
Ne demek ne yapıyorsun ya? Ne demek ne yapıyorsun? Beni kanepelerden kanepelere atmak senin şahsi zevkin haline gelmişken bana nasıl böyle bir şey sorabilirsin? Uyuyorum. Neden? Çünkü yatacak yerim yok.
Oğlum senin yalın yok mu? Gitsene evine uyusana.
Allah Allah. Akıllara bak sen Yasemin Hanım'daki. Ne yapacağım ben sensiz yalıya gidip? Ha? Halam sorsa nerede bu kız diye. Ne diyecek? Kavga mı ettiniz? Bir şey mi oldu? Zaten buramıza kadar batmışız yalana. Artık bir tane daha yalan söyleyecek halim yok. Harbiden kusacağım şimdi buraya.
Ay tamam kusma. Kusma ay. Üf, tamam haklısın. Biz Celal amcalara yakalandık zaten.
Ne diyorsun sen ya? Ne oldu?
Üf, Saadet teyzenin kafa yerine gelince ötmeye çalıştı. Ama hallettik. Hallettik yani. Ay sen beni lafa tutmasana ya, hastaneye gideceğim ben daha.
Demir bu mu?
Ha ne oldu?
Hiç. Şey oldu ya.
Ay olmasın artık bir şey. Bugün başka bir şey olmasın artık. Yeter. Sen de akşama kadar bir kurtuluş yolu düşün. Yoksa hepimiz cayır cayır yanacağız. Nerede cüzdanım? Allah'ın cezası.
Sonra günün niye güzel geçmiyor? Nasıl başladı ki nasıl geçsin?
Ben bu işi çözerim ya. Ben neleri çözmedim ki? Bunu mu çözemeyeceğim? Ben bunu çözerim Allah aşkına. <laughs> Ben bunu nasıl halledeceğim?
Yasemin bir dursana Allah aşkına kızım ya.
Ay.
Bir sakin ol ya. Bir esiyorsun, gürlüyorsun. Ondan sonra böyle kalıyorsun, içine çöküyorsun, küsüyorsun falan. Otur şuraya, gel buraya. Tamam bir dakika. Bir şey yok, ne var ya?
Ya babam iyi değilse? Ha? Ya Ateş'le evli olduğumuzu öğrenirse? Ben daha sahte diyemeden adam ölür, ölür. Ya ben burada ne yapıyorum, seninle konuşuyorum, adam içeride.
Ya kızım bir sakin ol. Allah aşkına oturur musun şuraya ya? Doktor kendi dedi ya, 100 kişi muayenehanede olmaz dedi. Adam bizi kendi çıkarttı zaten. Hasta mahrumiyeti diye bir şey var ya. Niye böyle, ben mi anlatacağım sana bunları Yasemin? Hem sen niye en kötüsünü düşünmek zorundasın kızım? Ha?
<laughs> Oğlum sen beni anlamıyorsun ya. Ben bu insanların başını hiç öne eğmedim. Şimdi güvenlerini kaybedersem ölürüm ben, ölürüm. Niye öyle bakıyorsun ya?
Bakarım ben. Aşığım ya.
Üf. Duygular kurtarmayacak bizi. Bu işten nasıl sıyrılacaksan onu düşün.
Ya kızım tamam. Ben senin yanındayım. Bir şekilde kurtulacağız bu durumdan, merak etme sen.
Sen benim yanımdasın da. Babam sana uyuz oldu. Onu ne yapacağız?
Niye öyle oldu?
Ne bileyim ya. Ama senin galiba dayı dayı tavrından öyle oldu. Zaten Ateş'i de çok sevmişler. Çok efendi çocuk falan deyip duruyorlar.
Ne diyorsun kızım sen ya? Nasıl bir dayı tavrım olabilir ki? Baban yaş olarak benden büyük. Hani yaşına hürmeten benim doğama ters zaten böyle bir durum. Ben böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam işte. Bundan sonra sen de tamam amca da geç. Bir de çok samimi olmayalım.
Ya tamam kızım ben anlamıyorum ki. Hastaneye ben getirdim. Evden dükkana kadar valizi ben taşıdım. Yani bu Ateş niye prim yapıyor? Niye prim yapıyor? Allah aşkına niye prim yapıyor ya? İki kat valiz taşı diye mi? Adalet istiyorum ben. Adalet ya.
Tamam sen babamla iyi anlaşmaya bak. Hı. Babacığım hadi ne dedi doktor?
Yok bir şeyim kızım. Top gibiyim top.
<laughs> Adam taş. Yani Üzeyir Bey amcam gayet sağlıklı, sağlığına kavuşmuş durumda. Yasemin çok üzüldü, endişeyle karışık.
Hadi baba ne dedi doktor?
Ya geveledi bir şeyler işte hep aynı. Sen onu bırak iyiyim ben iyi. Susadım. Ben şuradan bir su alayım.
Ben alırım.
Ne münasebet. Daha ölmedim ya. Ben alırım kendi suyumu.
Abi siz nasıl isterseniz.
Anne. Ne oluyor?
Ya
Tamam. Gel şöyle otur. Gel. Geç bakayım şöyle. Ne oldu?
doktor dedi ki Yasemin, babanın durumu çok kritikmiş kızım. Bir krizi daha zor diyor, atlatamaz diyor Yasemin.
Ya tamam öyle düşmeyin hemen. Bir dakika ya. Alternatif tıp denen bir şey var ya. Böyle bir şey olabilir mi? Babaannem yok mu? Onun aktarı var. Orada kesin bu işe yarar bir şeyler var ya. Öyle bir şey yok. Siz şey yapmayın ya.
Yasemin, biz çok güçlü olacağız kızım, tamam mı? Çok dikkat edeceğiz babana. Baban kesinlikle sinirden, stresten uzak duracak. Hiç üzmeyeceğiz, heyecanlandırmayacağız, sinirlendirmeyeceğiz. Tamam mı kızım?
Üzülmeyecek. Sinirden, stresten uzak duracak. Akabinde heyecanlanmayacak. Ha.
Ya gerçek aşksan?